Selamlar dostlarım, ben Wuju Üstadı Ata. A B Batı'da kasmaya devam ediyoruz. Gerçekten güzel Plat üç kırk L P M'deyiz, otur bir şeyiz. Kasmaya devam ediyoruz ve yeni Berserker Graves başlangıçları win rate'imi acayip artırdı diyebilirim size dostlarım. Yine Berserker Graves'lerle son beş maçın dördünü kazandım. Gerçekten Berserker Graves'ler fazla güçlü olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var Berserker Graves'lerde. Karşı takımda mesela bu maç iki, üç hatta dört sayabilir miyiz bile tam emin değilim ama ya bu kadar fazla büyü şey olunca, e, büyü hasarı olunca erken rushlamak sıkıntı oluyor. Ve Merkür botun da, e, Merkür'ün adımları botu mu neydi artık? Onu da erken çıkmak isteyeceğin bir durum değil. Mesela şu takıma karşı Merkür gerçekten lazım gibi duruyor bence. Yani çünkü hemen şuradan bir şey söyleyeyim. Malphite yüzde yüz A P vuruyor neredeyse. Gün ateşinden de A P vuruyor. Yani A D'si çok az yani. Ufacıkım W'sunda kritik vuruşu, kritik vuruyor muydu emin değilim tamam ama o A D vurur. Geri kalan A P. O yüzden bu maç savaşçı izmesi yani mesela Karma var zaten. LeBlanc, Morgana şey ee, Malphite. Garanti Merkür aklın sonu bu build'i maçı. Aşağıdan kaç. Aşağıdan aşağıya aşağıya. Güzel. Tamam. Kimi tutalım? Ben tuttum birini. Flashlarını aldım. Birinin flash'ını aldım. Hatta kestik Morgana'yı. Q dönmez senin. Ah, bana var mı bir şey? Lütfen. Tamam. Farma Q. Güzel. Çok güzel çıktı burada. Dive atarız ona. Teleportu var ama dive atarız. Hadi dive. Koşalım dive. E E Tamam. Oyna buna. Keseriz bunu. Hadi. Aha. Ah. Ward'tan dolayı vurdu. Neyse o da çok güzel. Onu da alırsanız çok güzel olur. Hadi. Nice nice. Güzel. At kapanı Veigar keselim. Veigar'ın kapanı kaç saniye? At kapanı Veigar. Kapan yok mu kapan? Kapan. Güzel. Ben E Güzel. Tamam, bunu salacağım. Buna alfayı kullanmayacağım bile. Tamam. Çünkü karmaya hadi. Ah. Hiç kullanmadım bile. Karmadan. Burayı da pushlayıp direkt ejderha alalım ya. Burayı hızlıdan bir tur pushlayalım. Aynen. Pushlayıp ejderha. At şunu E varsa Veigar. Daha değil, daha değil kankam. Ee, zorlamasan. Aha. Vurabildiğini vur istiyorsan oraya. Güzel. Tamam. Hop, şimdi kullandım. Aldım onu da. Nice. W hasar engellemek için kullansak iyi olabilirdi ama çok güzel. Botu da kestik. Morgana tapa doğru çıkıyor. Burada ejderhanın gittiğini görecek. Aynen. Gel bakalım. Geliyorum bize doğru. Aha, Morgana'nın manası yok. Buraya dive atacağız. Gel. Buraya kesin dive. altı seviyeyim. Aha, vur vur. Vurabildiğinizi vurun. Tamam, ben geldim ona. Vur kuleye vur. Vur duvara. Oho. Tamam. Karmayı keselim önce. Karmayı kestik. Güzel. Güzel. Tamam, şimdi bunu da keselim. Altına kapan bırakmaya gidiyor. Hop şimdi. Ama tamam. Nice. Çıktı değil mi Vayne? Şuraları hızlıca itelim. Aha. Uf. Uf.
Vay Morgana, ne yapıyorsun öyle ya? Manası yok diye ben saldım orayı da. Yani gö- şurada gördük Morgana'yı, manası yok diye bırakmıştım. Adama bir şey yapamam ben, o da bir şey yapamadı. Kıralım şunu bir. Ama sen kaç oradan. Hmm. Tamam. Güzel. Şey atacağım ben buna. Hop şimdi Smite'ı da atacağım hop. Ne olur ne olmaz. Ulti atar kaçar, riske gerek yok. Hmm. Bir dakika bekle burada. Bekle. Kanka. Neyse bunu keselim. Hop şimdi kullandım. Hop. Nice. Ama of. Veigar bir tık bekletecekti E'yi atmak için. Önce vuracaktık sonra devam edecektik ya. Kötü oldu bu. Hop. dokuz yüz vuran smite. Tamam tuttuk onu, tuttuk tuttuk. Gayet güzel. Nice. Hadi bakalım Morgana. Görüşürüz. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Farmlar alırım. X P'ler alırım. Yeter benim için herhalde. Değil mi? Aynen yeter. Fazlasına ihtiyacım yok zaten. Bu arada bu Malphite beni keser ve biraz M R var üstümde ama. E arkası mı var bunun? Arkası var galiba. Gel bakayım Malphite. Sana vurabildiğim kadarını vurayım. Tamam, Lee Sin geldi. Malphite'in ultisi mi var? Tamam. W bastım. Lee Sin tuttun kestin onu sen. Süpersin. Süpersin. Deneriz çalmayı ya. Veigar şuraya E falan var mı? At Veigar E şuraya. At kanka. Güzel. Güzel. Ben direkt burada ejderhaya atlıyorum. Güzel. Hop çaldım. Güzel. Gayet güzel. Çaldık ejderhayı ve takımımızın orada winlediğini göreceğiz. Çok güzel. Ortaya E çalış mı Malphite'a? Hop. Ama güzel. Hadi beklediğim kadar var mıymış tanklık? W. Güzel. Bu tanklığı gerçekten sevdim. Ben sevdim bu tanklığı. Şöyle. Tamam kaçtım kaçtım. Lee Sin reis ne yaptın? Böyle mi alacağız o kuleyi? Hop. Ne yaptın be reis? Güzel. Spirit Vis'e geleceğiz iki bin dokuz yüze. Yok etmeye devam. Gelesin için yavaşlattım onu. Aha bana ignite attı. Kuleden. Aha var mı bana bir şey lütfen? Hadi. Kaçabildim mi? Neyse kulesini verdi bunun sayesinde. Güzel. Güzel. Şöyle yapalım. Şuradan da şunu alacağız. Geldim de onu almam. Güzel. Geldim. Gel bakalım Morgana sen. Oo. Güzel. Kaçtın sen ya aynen. Çok tankım ya. Gerçekten fazla tankım. Morgana'nın ultisini aldık. Güzel oldu. Şöyle şuraları bir hafiften tarayalım. Aha. Vurmayı deneyeyim ama. Of yok ki. Alfa vuruşu yoktu. Vayne'in teleportu var mı diye baktım da ne, neden olsun teleport? Ben buradan çalmayı deneyeceğim ya zıplayıp.
Ben zıplayıp çalmayı deneyeceğim burada. Ben burada zıplayıp çalmayı denerim en fazla. Bakalım. Ben oynarım buraya ya. Gerçekten. Güzel gireceğim ben oraya. Gel gel gel. Geldim arkadan. Güzel. Hop. Oyna buraya ya. Hadi. W'da bastım. Devam. Tamam, can da çektim oradan ben. Bir tane daha çıkar mı düz vuruş? Ah ah, bir tane daha çıksa. Hadi. Of, çok güzel be. Çok güzel tankladık orayı var ya. Yani bu kadar M R'la V P V P. Çok iyi oynadık orayı gerçekten. Nasıl tankladık ama? Nasıl tankladık dostlarım orayı? Çıktı zaten. Biz şuralara yakın oynayalım gel. Gel gel. Şuralara yakın oynayalım. W var daha ya. Bana one shot atmaları zor yani, onu söyleyeyim. Şuraya bir tane var. Oo, onlar da atmış. Of of, arkadan kapatıldık. Tamam, buna çalışacağız. Çalış buna. Tamam. Hop. Güzel. Tamam, ben bunu ç- Ya gel karma. Karmayı keselim önce de kafamız rahat olsun sonra. Geldim. Tamam. Hızım da var benim gayet yeterli. Ee, Malphite. Malphite nereye kaçıyorsun? Kaçamazsın. Bir dakika, ultimin resetini ver bana ya. O reseti ver bana işte. Ulti reseti alamadım. Ama güzel, bu kadimi aldık bence. Hmm. Buraya ward atıp aha tohuma da bastı. Deneyeceğiz ya, başka şansımız yok. Yani. Aha. Güzel, erit bunu. Hop şimdi. Güzel, bastım W. Hop seni keseyim. Çok güzel. Shutdown'u da aldık. Güzel. Burası maçın bize döndüğü yer olabilir. Shutdown aldık. Aha. Smite yok. Smite yok. Çalamazlar değil mi? Çalamazlar. Çalmayı denerlerse maçı bitiririz. Lan. Kadim niye resetlendi? Of. Çok güzel. Burası maçı kazandığımız yer. Gerçekten. Burası maçı kazandığımız yer. İşte tank olmanın faydaları. Tank olmanın faydaları. Bu gizli itemi çok sevdim ben. Bu tür takımlara karşı. Gerçekten. üç, üç A P varken alınır bilmiyorum ama dört A P varken yani şu item bizi o kadar tanklaştırdı ki bunu beklemiyorlar da bizden bu kadar tanklık kesinlikle dostlarım ama biz koyduk ağızlarının ortasına tanklığı. Tamam. Buraları hızlıca pushlayalım ya. Direkt pushlayıp bitir maçı. L B yok. sekiz saniye. Güzel. Hey Morgana. Gel bakalım. Güzel. Hop. Tamam. Bitti. Hop. Aha. Satış koyduk. Lan. Lan.
Güzel. Hemen bir hasarlara geçelim dostlarım. Evet dostlarım, otuz dört L P olduk, on altı. Yani bir on yedi ya da on sekiz gelse güzel olurdu. Bu maçın hakkı on yedi on sekizdi ama gerçekten böyle güzel olduğunu söylemem lazım ve Wit's End üstünde Spirit Visage'li build'i ben sevdim dostlarım. İstiyorsanız siz de deneyebilirsiniz. Mesela bakın bir, iki, üç, dört A P vardı. Ve yani güzel olduğunu düşünüyorum ben. Bir bakalım hemen hasarlara da. Nice. Spirit Visage L B'nin hasara bakar mısınız? altmış sekiz K vurmuş adam. Gerçekten. Biz gene sağlam vurduğumuzu düşünüyorum. Bu ne ya? Bu hasarlarla biz bu maçı nasıl kazandık işte? Drake'ler. Drake'ler ve objektifler dostlarım. Total Damage to Champions. Total Damage to Objectives de bu şekilde dostlarım. Ee, buradan bir size açabileceğim grafiklerden iyileştirmeyi bulabilirsem. Only Healing mi? Healing done. Heh. yirmi bir K can heal etmişiz dostlarım. Bu itemlerle. Yani gerçekten ve can çalmalarla falan yirmi bir K. Yani dostlarım, yani böyle bir build olduğunda görmenizde fayda var dostlarım. Yani Spirit Visage'li, Wit's End'li, Merkür'ü falan oynayabilirsiniz isterseniz canınız. Ve gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Bu maça, bu maçın hakkı bu build'ti diye düşünüyorum ben. Siz farklı düşünebilirsiniz. Ben bu maçın hakkı bu build'ti diye düşünüyorum ve gerçekten e, Ruh Gömleği'nin de gücünü görmüş olduk birlikte. Bize bağlandığınız için çok teşekkür ediyorum dostlarım. Videolar attığımdan da haberdar olmak isterseniz abone olup zilleri de tümü olarak ayarlayabilirsiniz. O zaman sonraki videolara kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.